Anlatacağım bu hikaye yaşanmışla yaşanmamışın arasında, yani hayal ve gerçek misali. Sözlerime başlamadan önce arkadaşlar, sakın bu hikayenin kahramanlarından biri olmayın. Yani siz de parçalamayın yüreğinizi. Henüz on dokuzundaydı. Sevdaya düşmüş bir genç ve düşünceleri. Hayatı çok ama çok güzel yaşamamış ve hemen hemen her şeyden mahrum kalmış. Ne bir bisiklet, ne bir oyuncak, ne de bir misket. Derken arkadaşlar büyüdü. Düşe kalka misali. on dokuzundaydı bedeni ama dokuzundaydı düşünceleri. Hani demiştim ya, ne bir bisiklet, ne bir oyuncak, ne de bir misket. Onlardaydı aklı. Ve hiç ummadığı yerde gördü gözleri onu. Adını bilmediği ve bilmekten korktuğu onu gördü gözleri. Derken sevmişti o kızı. Hayatında sevdiği dördüncü kişi oldu. Bisiklet, oyuncak, misket ve o işte, o. Zamansız bir zamanda sevdiğini söyledi bir mektupla. Artık bildirmişti sevdiğini. Ama sevildiğini bilmeksizin. İstemedi ve yine istemiyordu sevilip veya sevilmediğini. Ama bildi. Bilmesi de gerekiyordu. Ha bu arada bahsettiğimiz kişi esmer bir çocuktu. Ama kumral bir kızı sevmişti. Adı Ebrar'dı. Anlamı ise cennete giden yolun kapısı. Ama giremedi esmer çocuk cennete giden yolun kapısına. Öylesine girmek istemesine rağmen giremedi cennete giden yolun kapısına. Artık ne bir bisiklet, ne bir oyuncak, ne de bir misket kandırırdı esmer çocuğu. Çünkü o kandırmıştı esmer çocuğu. O dediğimse, hani demiştim ya, esmer çocuğun kumral aşkı. İşte o kumral kandırmıştı.
Çok sevdi belki de. Sevmemeliydi. Ya da çok sevmemeliydi. Ama iş işten geçmiş, yüreğine bir kerem çok sevmesine izin vermiş ve acısı da o kadar çok olmuştu. Sözlerimi bitirmeden önce bir saniye cellat, bir saniye ölüm, geliyorum. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Evet, size tek söyleyeceğim, sakın hayatınız bir esmer çocuğun kumral aşkına dönüşmesin. En azından.